Aç aç şu kapıyı aç, Allah kahretmesin, aç şu kapıyı. Kapıyı aç, kapıyı aç, aç, aç kapıyı aç. Aç. Çekil, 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 çekil. Şşt, şşt, çekil, çekil. Çekil, aman diyeyim buna bir şey olmasın, aman diyeyim. 20 bin liralık makine, koşa koşa geldim yemin ediyorum. Çok önemli, çok mühim alet, mühim alet, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz efendim. Eve girişi oldukça olaylı olan bu yanımda duran canavarı bugün sizler için inceliyor olacağım. Normal şartlarda hani baştaki ufak bir skeç de tamam ama ben uzun zamandır bu cihazı zaten hani deneyimliyorum. Deneyimledikçe de edindiğim bilgileri ve edindiğim deneyimleri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bu videonun çekilmesine vesile olan sevgili Monster Türkiye'ye ve Nvidia Türkiye'ye sonsuz teşekkürler. Bana bu cihazı inceleme için gönderdiler. Ben de onları tekrardan ulaştırmadan önce deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Önümüzdeki cihazımız Monster Tulpar T7 versiyon 21.6 olarak geçiyor. Cihazımızın içerisindeki özelliklere geçmeden önce ben etraflıca bir kendisini göstermek istiyorum. Çünkü oldukça keyifli ve benim için kafi. Özellikle siyah tonu, mat tonu seven insanlar için kafi nitelikte söylenebilecek sade bir yapıya sahip. Siyah mat üzerine Monster bir logosunu yerleştirmiş. Sade bir dizaynı tercih etmiş. Arka tarafında ise hani tabii kullandığımız için tozu var biraz. <laughs> Arka tarafında ise cihazın havalandırmasını sağlayan hava kanalları mevcut. Çünkü içerisinde işlem yapan çokça alet edevat var biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz. Cihazın arka tarafında iki adet hava kanalımız var. Bu evladımızın da bizim gibi oksijene, hava almaya ihtiyacı var sonuçta. Yani 12'de can, o da iş yapıyor. Bir adet Type-C girişi, bir adet HDMI girişi bulunuyor. Bu HDMI girişiyle isterseniz televizyon, isterseniz projeksiyon cihazınız varsa oralara, yani HDMI ile bağlantı kurabildiğiniz noktalara cihazı bağlayabilir, görüntü aktarabilirsiniz. Bir adet Ethernet kablosu, bir adet de güç kablosu bulunuyor. Bunun dışında tabii ki bununla da bitmedi. Sağ tarafta iki adet USB 3.0 girişle birlikte bir kart reader okuyucu ve sol tarafta da yine bir USB 3.0 girişiyle birlikte bir kulaklık, bir de mikrofon girişi, klavye diyecektim ilk başta, mikrofon girişi bulunuyor. Bu sade yapıya sahip cihazda ben bir sürü oyun oynadım. Zaten bu videoda da şimdi oynayacağız, deneyimlerimizi yapacağız. Cyberpunk'a bakacağız. Nvidia'nın RTX teknolojisiyle, DLSS'iyle bu cihazı deneyeceğiz. Ama denemeden önce elimizin altında ne gibi özelliklere sahip bir cihaz var? Gelin bakalım. Benim her zaman yaptığım şey, masaüstü bilgisayar olsun, laptop olsun fark etmez. Abi ben bir açarım önce, çalıştıra gelirim. Bak burada çalıştır var. Bir çalıştır yazarım. Sonra bir de DXDiag yazarım, basarım. Çalıştırımızı açtık. DXDiag'ımızı yazdık. Sistem özelliklerimiz ekranımıza geldi efendim. Şöyle bir baktığımızda cihazın içerisinde sizler de görün. Tulpar T7 versiyon 21.6 olduğunu görüyoruz Monster'ın. İçerisinde Intel i7 10875H 2.3 GHz'lik bir işlemcisi var. 16 GB RAM'i var. Bunun yanında bir de gücünü Nvidia'nın RTX teknolojisinden alan Nvidia RTX 3070 ekran kartı var. İşlemcimiz iyi, ekran kartımız iyi, RAM'imiz iyi. Artık bu cihazı bir test etmenin vakti geldi. Şimdi test ederken de şöyle yapacağız. Cyberpunk 2077 oynayacağım. Bu oyunda Nvidia'nın RTX teknolojisini, RTX on off hallerdeki FPS değerlerini, DLSS açık kapalı FPS değerlerini test ediyor olacağız. Bunun yanı sıra arka planda her ne kadar aşinasınız bilmiyorum ama benim yayınlarıma katılıyorsanız biliyorsunuzdur. Canlı yayın platformları üzerinde yayınlar yapabiliyoruz ya da işte YouTube'a videolar çekebiliyoruz ya. Bunları belirli kayıt aracı programlarıyla yapabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi OBS. Biz oyun oynarken arka planda da OBS'yi açık bırakacağım. Bu da ne demek? Bilgisayarı iyice yoracağız yani. Biz oyun oynarken arka planda aynı zamanda oynadığımız oyunu da kaydedecek. Bu ne demek olacak? Biz yüksek ayarlarda oyun oynarken acaba kayıt yaparken bilgisayarda donma oluyor mu? Kayıt donuyor mu? Akıcı bir şekilde mi değil mi? Bunu kontrol edeceğiz. Çünkü yüksek değerlerde kayıt yapacağım için eğer kayıt testinden başarıyla geçerse canlı yayında çok rahat yapabilir anlamına gelecek. Ve bu da ne demek? Eğer sizler bir gün yayın yapmak için böyle bir bilgisayar almak isterseniz bu bilgisayar sizin neyiniz olacak? Ha, ben bunu da gördüm. Abi kaydı çok güzel aldı. Çok güzel de yayın yapabileceğini biliyorum. Ben bunu gidip alıp yayın yapabilirim diyebileceksiniz. Oyuna geçmeden önce Monster'ın her Monster laptopta kurulu gelen Monster Kontrol Merkezi'ni açalım. Buradan cihazımızın modunu da oyun modunu alıyoruz. Çünkü oyun oynayacağım. Ama bunun dışında arkadaşlar hani bilgisayarı çok yormamak adına atıyorum bu cihazı kullanacaksınızdır, satın almışsınızdır. Film, dizi izlerken ya da bir şey yazarken arka planda müzik dinliyorsunuzdur. Onu size tercihim ofis modunu alın. Eğer çok gerçekten bilgisayarı yoran bir oyun oynuyorsanız ya da bir programla uğraşıyorsanız onun için de isterseniz turbo moda şöyle alarak turbo modda da cihazın çalışmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi oyun testi zamanı. Şey nereden abi? FPS sayacı. Alt F2 miydi? Alt R'ydi ya. Alt F2. Tam fotoğraf modu ya. Alt F3 müydü ya? Oyun filtresi. Alt F1. Alt F4 de error. Alt F4 ne ya?
Nasıl kandın ama?
<laughs> Alt F4 ne? <laughs> Allah'ım yarabbim, ben de basıyorum ya. Kaydı başla diyorum gördüğünüz üzere. Sesimizi alıyor, oyunumuz burada. Haydi gelin geçelim. Şimdi oyun içindeki performansını görürken bir de kayıttaki performansı nasıl onu göreceğiz. Ama başlamadan önce oyunun ayarlarına gidip hangi ayarlarda şu anda cihazda oyunumuzun çalıştığını bir görelim. Oyunumuz şu anda ultra ayarlarda. Ray Tracing açık. Şunları şöyle yaptım. Ray Tracing'i şu şekilde ultra'ya aldım. DLSS'i performans modunu her zaman tavsiye ediliyor. Performans modunu aldım ve artık oyunumuzun performansını deneyimleyelim bakalım. Özellikle DLSS ile birlikte oldukça merak ediyorum cihazın performansı nasıl olacak. Şu anda Ray Tracing ve DLSS'i açtık. Ray Tracing ve DLSS'in açılmasıyla birlikte, özellikle DLSS'in açılmasıyla birlikte bilgisayar hani normal FPS'ten daha yüksek FPS alabilmemizi sağlıyor Nvidia'nın DLSS teknolojisi. Yani oyunlarda eğer düşük FPS alıyorsanız DLSS ayarlarını performansa getirdiğinizde özellikle şu anda 69 FPS'e kadar oyunun çıktığını görebiliyoruz. Hatta 71-72 FPS'e kadar çıkıyor. Hele ki arkada aynı zamanda bir kayıt varken bu oldukça iyi bir performans. Yani bu tarz karşılaştırmalar keyifli oluyor çünkü hani DLSS teknolojisi gerçekten Nvidia'nın çok ön plana çıkardığı ve FPS değerlerini sizin kare hızınızdan düşürmeden FPS değerlerinize olumlu yönde etki eden bir teknoloji. Sizin çözünürlüğünüzden hiçbir şey kaybettirmiyor ama oyunu daha yüksek FPS'te oynamanızı sağlıyor. Bu teknolojiyi masaüstü bilgisayarlarda iyi kullanan Nvidia burada da oldukça iyi kullanmış ve 73 FPS'e kadar şu anda da ekranda gördüğünüz üzere FPS alabiliyoruz. Efendim, Nvidia, Activision'la birlikte çalışarak Call of Duty Warzone'a Nvidia DLSS teknolojisini getirdi. Nvidia'nın DLSS teknolojisini artık duymayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Sadece GeForce RTX serisi ekran kartları üzerinde yer alan tensör çekirdeklerinden güç alan DLSS teknolojisi, Nvidia'nın yapay zeka alanında yaptığı çalışmaların bir meyvesi aslında. Bu yapay zeka algoritması kendisini devreye soktuğunuz andan itibaren görüntü kalitesinden hiçbir taviz vermeden FPS değerlerini arttırıyor efendim. Warzone'da bu artış %70'lere kadar çıkabiliyor. RTX 3060 ekran kartına sahipseniz 1440p çözünürlükte 100 FPS'lik bir performans sahibi olabiliyorsunuz. Eğer RTX 3060 Ti veya daha güçlü bir ekran kartınız varsa 4K çözünürlükte yine 100 FPS üzerini görebiliyorsunuz efendim. Evet arkadaşlar, sistem içeriğini, cihazın genel yapısını, oyundaki performansını ve Nvidia'nın Ray Tracing DLSS teknolojisini denediğimiz, deneyimlediğimiz ve bunları yaparken de kayıt aldığımız bir süreçten geçirdik cihazı ve genel olarak başarılı çıkmayı başardı. İçerisindeki 3070 ile hem bize oyun oynattı hem de kayıt yaptı. Bugün de fazlasıyla yoruldu yavrucak. Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Oldukça memnun kaldım. Cihaz benden istenene kadar da kullanmaya devam. Eğer yerine farklı bir ürün gelir, Monster'ın farklı bir ürününü deneyimleme şansım olursa onu da sizlerle seve seve paylaşırım. Aşağıdaki linklerden Monster'ın bu laptopuna ulaşabilirsiniz efendim. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.